Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar.
Senin şeyin değil, e-postan değil.
on üç Pro beş G arkadaşlar elimde mevcut gördüğünüz gibi ve bunun arka kapağı nasıl çıkarılır sana göstereceğim.
Yıldız kare sıfır altı kare. Burada bakayım sana dönüşte yap.
Arka kapağı camdır arkadaşlar, dikkat edilmesi gerekiyor ve ısıtılmadan hiçbir şekilde çıkarılmaması lazım.
Bakın senin telefonunda, senin telefonunda yıldız kare sıfır altı kare yap.
Fön makinesi veya vakum makinesi de çıkarmanız lazım arkadaşlar.
Ben sana burada yazayım mı?
Bir de böyle ince gördüğünüz gibi silikon sert tabanlı bir parça gerekiyor.
Tamam, bir saniye. Şey olan değil mi? doksan dört kırk olan mı? Tamam, bir saniye hemen sana yazıyorum.
Isıttıktan sonra kenarına
Yıldız kare. Yok, önemli, sıkıntı yok, yardımcı olacağım. Yıldız kare sıfır altı kare yaptığın zaman zaten çıkar yani. Bir saniye. Evet, bir kare sıfır altı kare. Evet, ben attım sana aynısını yap.
gördüğünüz gibi arkadaşlar
Çıkan yeni numarası ekran görüntüsünü çek. Bana at. Ben burada yardımcı olurum.
hafif bir şekilde, çünkü altında parmak izi sensörü mevcut.
Tamam. Güzel.
Böyle çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Abi yedi sekiz yaptık. üç de hediye yaptım abi. Sana mahcup kalmamak için. Tamam mı abi? Yüklendi şu an hayırlı akşamlar. Alo. Ha abi dedim ki yedi gigabayt sekiz yaptık. üç de hediye yaptım sana mahcup kalmamak için. Tamam mı abi? Hayırlı akşamlar.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar arka kapağımız bu şekilde çıkmakta.
Şu an yüklendi. Görüşmek dileğiyle abi.
Tekrar kenarlarını silikon yaparak bu şekilde montajını yapıyorsunuz. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.